Merhabalar, hoş geldiniz. Bir İş Kadınının İtirafları serisine başlıyoruz. Böyle bir e, video serisinde istedik ki e, iş hayatındaki insanlara, yayıncılara, bir kitap evinin hayatında neler oluyor onu merak edenlere işte ilham verelim, fikirler verelim, sohbet edelim, tanışalım. Öyle bir e, maksatla bir video serisine başlamaya karar verdik Elif'le birlikte. Şimdi önce ben kimim biraz ondan bahsederek başlayayım. E, Hümanist e, nasıl bir marka, nasıl doğdu ondan bahsedeyim. Sonra e, benim işte her hafta çekmeyi düşündüğümüz videolarda neler yaşıyorum, başıma gelenler, biraz da böyle itiraflar, sohbet ederek e, devam edelim. E, Hümanist'in e, nasıl doğduğuna geçmeden önce kendi hikayemden başlayayım. Şimdi e, ben İstek Vakfı mezunuyum, Florya'daki e, okulundan, Bilge Kağan'dan. Sonradan Boğaziçi Felsefe'ye devam ettim. Tabii felsefeyi kazanmam ve yazmam da bir ayrı hikayedir. Azıcık ondan bahsedeyim. Hazır bu üniversite sınavı muhabbetleri de var. Şimdi arkadaşlar sınava girdiler. O zamanlar tabii e, sene kaç? Ben üniversite sınavına girdiğimde doksan dört yılı. E, işte e, tercihlerimizi yapıyoruz, sonra sınava giriyoruz. Artık şansına ne çıkarsa şimdi daha iyi, yani puanını görüyorsun, ona göre e, bir tercih yapabiliyorsun. Şimdi ben bir kere şeyi kafaya koymuştum. Yani kesinlikle açıkta kalmayacağım. En düşük puan neyse bir kere en son onu yazacağım. Yani tekrar hazırlanamam bu sınava. Birinci kararım oydu. İkincisi de e, uluslararası ilişkiler, işletme, o tarz bir şeyler istiyorum ama tam kararlı da değildim. Üstlere de onları yazacağım. En üstte en yüksek ne var? İşte Boğaziçi Uluslararası İlişkiler var. Ben bir numara onu yazdım. Böyle diğerlerini de sıralıyorum. Tam o onu düşündüğüm dönem sınava böyle az bir şey kalmış işte o tercih sürecine. Ee, bir akrabamızı ziyarete gittik. Dedi ki Menekşe dedi, sen dedi niye dedi Boğaziçi'nin dedi daha düşük puanlarından da yazmıyorsun dedi. Araya bir bölüm ekle dedi. Eğer olur da uluslararası ilişkileri kazanamazsan belki o denk gelir. Hani Boğaziçi Üniversitesi her zaman iyidir. Yatay geçiş yaparsın. Ee, işte nedir? Her türlü Boğaziçi'nde okumak iyidir filan, böyle bir benim aklıma girdi. O da Boğaziçi tarihi, tarih mezunudur. Vildan abla kulakların çınlasın. Ee, ve e, o şekilde bana da mantıklı geldi. Dedim tamam, ben araya bir tane yazayım. İşte o puan sıralamasına göre sekizinci, sekizinci sıra böyle uygun düşüyor gibiydi. Boğaziçi Felsefe'yi yazdım ben sekizinci sıraya. Ama onun dışında full şey, e, işletme, işte uluslararası işletme, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, hepsi öyle öyle öyle. Bir tek en sonda da en, e, vallahi şimdi tabii o bölümdekileri de hani üzmek istemem ama o zamanlar ki arkeoloji miydi acaba yoksa E, tam hatırlayamadım. O işte İstanbul'da olup da, İstanbul Üniversitesi olup da böyle en düşük olabilecek, bir de benim sevebileceğim ne var onu yazdım. Hani o da garantisi gibi kendimce düşünüyorum. Sonra işte sınava girdim.
E, Boğaziçi Felsefe denk geldi. Kısmet yani, gerçekten e, enteresan. Biz öğrendik tabii, böyle annem ve bütün aile hafiften yaslarda. Kızım ne olacak şimdi? İşte felsefe okuyacak. E, zaten bir gram aklı vardı, o da gidecek falan gibi. E, sonra bir arkadaşı anneme şey demiş, işte Boğaziçi Felsefe'nin öğrencileri merdivende böyle oturup düşünüyorlar. Ay çok fena falan diye anlatmış. Annem böyle ay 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 kızım mahvoldu falan diye ben öyle kayıt yaptırdım. Tabii hani bölüm değiştiririm diye düşünüyorum ilk başta böyle. Nerede zaten felsefede bir derece yapacaksın, bir de bölüm değiştireceksin. Ben felsefeyi zaten zor anlamışım. Bölümü severek okudum ama bir tek mantık dersi e, hiç anlamadığım bir dersti. Yani gerçekten okul bitene kadar üç sene kaldım. Sonra Amerikalı bir hoca geldi, Allah razı olsun. Onun sayesinde böyle an, yani onun öğrettiği tarzı anlayabildim ve e, mezun olabildim. Gerçekten o mantık dersi hiç unutamam. Yani e, hiç anlamadığım ve sıkıntı yaşadığım bir ders olmuştur. Neyse, felsefenin sonlarına doğru ben dedim ki yani e, bu bölüm iyi hoş ama ben bu alanda bir kariyer düşünemem. Tabii o zamanlar bir kısım arkadaşlarımız, editörler, işte reklam ajansları, yayın, yayın sektörüne doğru gidiyorlardı. Benim aklımda o da yoktu. Ben iş, iş, işte ticaret yapacağım falan böyle ve kendimce bir şeyler, işte e, iş hayatıyla ilgili bir şeyler yapacağım. O dönemde de insan kaynakları yükselişte. Dedim ki bu bana uygun bir şey olabilir. Ben insan kaynakları alanını seçeyim. Önce Ee, bir İTÜ'de bir üç aylık sertifika programına devam ettim. Baktım güzel olabilir. Sevdim. Sonra master'a başladım. Dedim iyiymiş, ben biraz daha okuyayım. Master bitti. Sonra aman çok iyiymiş, biraz daha okuyayım derken ben böyle doktora falan devam ettim. Ancak tabii hikayenin sonu böyle e, kolay gelmedi. Ben hala doktoraya devam ediyorum. Sene iki bin, iki bin dört girişliyim. iki bin yılın, iki bin yirmi yılındayız ve hala doktorayı bitirmeye çalışıyorum. Daha bugün hocamla konuşuyorduk vesaire. Gerçekten hani bu öyle öğrencileri çok sevmekten ayrılamamak durumu mu acaba? Ee, yoksa hani gerçekten becerememek durumu bilemiyorum ama yani benim kadar uzatan zannediyorum yok. Bu Sosyal Bilimler Fakültesinde, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde, İstanbul Üniversitesi'nde böyle en tozlu, en köşede, üstte, sol üstteki E, sosyal bilimlerdeki, öğrenci işlerdeki Fatoş Hanım, o da hala emekli olmamıştı en son olmadıysa. Fatoş Hanım'ın tozlu raflarda sakladığı bir kulakları çınlasın Leal'in dosyası, bir de benim dosyam, vazgeçilmez yerimizi koruyoruz. Bakalım hayırlısı olsun, belki günün birinde e, bitiririm. Ee, ne yaptım? Sonra insan kaynakları alanına biraz eğilince o alanda e, bazı iş tecrübelerim oldu. Sonra bir dönem günün birinde tam bir yerden ayrılıyorum, başka bir yere geçeceğim. İnsan kaynakları yapıyorum. Güzel de bir iş. Yani bir yerde insan kaynakları yöneticisi. yirmili yaşlardayım böyle. O acayip güzel bir teklif gibi görünüyor. Tam o böyle geçiş noktasında e, kabul etme Telefonumu açmadan bir arkadaşım aradı. Dedi ki Menekşe dedi, Sistem Yayıncılık iş kitapları editörü arıyormuş. Ne dersin dedi. Sanki böyle öyle bir oldu ki ya dedim beni arıyorlar. Yani böyle çok hani hoşlanıyorum o döneme kadar, kitapları seviyorum, iş kitaplarını özellikle çok takip ediyorum. Acayip hoşuma gitti. Dedim bu enteresan olabilir. Öyle bir yayıncılığa ilk adımım başladı. Ben insan kaynaklarını bir kenara koydum. Dedim ki elbet İ K bir gün yapılır tekrar, ne olacak? Ama bu fırsat her zaman gelmez. O yüzden bir de yayıncılık sektörüyle hiç bir, ne bir tanıdığım var ne bir şey alakam yok. Üniversite döneminde hiç aklıma gelmeyen şey sonra birden teklif gelince, özellikle iş kitapları editörlüğü olunca böyle bir tam hani bana göre gibi oldu. Ben işi kabul ettim. Sistem yayıncılıkta çalışmaya başladım. Sonra sistem yayıncılık dedikodusunu ayrıca bir gün yaparız. Ona fazla girmeyeyim. Ee, sistem yayıncılığın böyle zirve yapıp sonradan düşüşe geçtiği dönem. Bu arada düşüşün benimle <laughs> alakası yok. <laughs> ee, döneme denk geldi. Ve e, Erdoğan Bey dedi ki ben editörlerimle de freelance çalışacağım dedi. Artık dedi hani full time editörlerimi burada barındıramıyorum. Yani öyle bir gelirimiz yok. Ee, öyle olunca e, ben de o dönemde Üstün Dökmen de e, sistem yayıncılığın yazarlarından biriydi. Üstün Dökmen'le kendi o da bir ofis açmıştı. Çalışmaya başladım. Bir dönem onunla çalıştık. Sonradan e, farklı yine eğitim, İ K alanlarında çalıştım. Ama sistem yayıncılıkta çalışırken kafaya koymuştum. Dedim ki bu iş kitapları işi güzel. Yayıncılık işi güzel. Bir de işte ben bir kitapları beğeniyorum mesela, bunlar olabilir diyorum. İşte o zamanki yöneticim Erdoğan Bey diyor ki bu kitapları boş ver diyor, şu kitapları yapalım diyor. E benim aklım seçtiğim kitaplarda kalıyor. O dönemde demiştim ki ya ben kendi seçtiğim kitaplarla e, iş kitaplarına odaklanıp bir şeyler yapabilirim. Şimdi tabii onu kafaya koyduk ama onu kafaya koymakla şirket kurmak, e, hayata geçirmek falan arasında bir beş sene geçti. Yani benim bunu olur mu, olmaz mı, nasıl olur demem filan e, bayağı bir sürdü tabii. E, özellikle te, e, ticaret geleneğinden gelen bir aileden de gelmiyorum. Yani daha önce hiçbir şey alıp satmamışım. Daha ben üniversiteyi bitirdiğimde faturayı kim kime keser onu bile bilmiyordum. Yani alan mı keser, satan mı keser, fatura nasıl bir şey hiç bilmiyordum. Şirketi kurarken bile, yani şuradan hesap edin. İlk satışımı yaptım. O da orada nasıl becerdim, o da enteresandır yani. Gerçekten hani böyle bir ticaret kafasından gelmeyeyim ama orada demek ki bir ışık yanmış bende. İlk satışımı yaptım. Ondan sonra şirketi kurdum. Bak, böyle bir şey cinliği düşünmüşüm. Fakat şunu düşünememişim. Satışı Aralık ayında yaptık. Ben bütün o satışın faturasını sen Aralık ayında kes. Ve akılla e, bu sefer o Aralık ayındaki senenin vergisini ödemek zorunda kalıyorsun. Ben bir sonraki seneye böyle bir güzel nur topu gibi vergi borcuyla e, Ocak ayına geçiş yapmış oldum. İşte onu düşünememişim. Bunların hepsi aslında böyle ticareti yaptıkça zaman içinde o vergiyi yönetmek, hani hangi faturayı ne zaman keserim, ne kadar vergim çıkar onları anlamak. Bunlar hep hani itiraflar dedik ya aslında e, ilk kuruluşta başıma gelen şeyler itiraflardan bir tanesi gerçekten.
yönetmeyi insan e, zamanla öğreniyor. Bir de tabii sonradan birlikte çalışmaya başladığım, onun da ismini veririm, muhasebecim e, Seyit Bey'in de çok desteği olmuştur gerçekten. Ben daha öncesinde mesela daha önceki muhasebecilerim hep bana şey derdi. E Menekşe satmışsın, vergini de ödeyeceksin tabii. Ya diyorum bu işte bir tuhaflık var. Yani ben tamam tabii ki vergimi ödeyeceğim ama yani cepte para yok. Ama vergi acayip bir şey çıkmış. Yani bu işte bir anormallik var. Ben neyi yanlış yapıyorum? Allah'ım neyi yanlış yapıyorum? Bir türlü bulamıyordum. Ondan sonra sonradan e, muhas yeni işte bir e, muhasebeci dostumla tanıştık ve o dedi ki bir dakika dedi, sen dedi bu işi hiç yönetmiyorsun ki. Yani hani ne zaman neyi kesiyorum, önümüzdeki ay neler satacağım, bunun faturası ne olur, peki ne harcayacağım, hani bunu bir acaba hesap ediyor musun, ona göre yönetmen lazım. Ee, senin dedi e, ödediğin vergide bir şeylik var, yani bir dengesizlik var. Sen bunu planlamıyorsun. Ondan sonra ben yavaş yavaş bunu planlamaya başladım ve hani biraz daha düzene oturdu işler, Allah'a şükür. E, vergi borcu çok bela bir şeydir. Bunu bilenler bilir. Neyse onu da ayrıca konuşuruz. Sonra ne yaptım? İşte şirketi kurdum. Tabii Hümanist ismi nereden geldi? Hem insan kaynakları, human falan gibi düşündüm. Ee, bir taraftan böyle İstanbul, East falan gibi düşündüm. Bir yandan da hümanist zaten anlam olarak çok insan odaklı, insancıl, insana değer veren, insanı merkeze koyan bir anlayışla e, kitaplar yayınlarız ve hani daha nasıl denir etik değerleri olan e, felsefeleri, anlayışları savunan yazarların kitaplarını yayınlarım diye böyle kafamda bir fikir vardı. Buradan da hareketle Hümanist ismini koydum. Tabii Hümanist isminin çok da kolay anlaşılmayacağı pek de aklıma gelmezdi. Bir kısım toplantılarda mesela geçen gün gittiğimiz toplantıda şöyle bir şey geldi başımıza. İki kişi gittik işte tanıştık. Hem de bu dediğim de yani hani belli bir şeyin yöneticisi böyle bir e, neyse fazla detay vermeyeyim. Hani <laughs> e, dernek yöneticisi gibi diyeyim. E, iş hayatının içinden birisi döndü bize dedi ki e, işte hangi şirkettensin, isminiz nedir? İşte yani e, zaten hani önden haberleşmiştik. Şirketinizin ismi neydi tekrar söyler misiniz dedi. Hümanist dedik. Ne enteresan. Hanginizsiniz hümanist dedi. Böyle bize sordu. Böyle bir tuhaf bir durum. Yani e, nasıl denir, hümanist olmak, şirketin isminin hümanist olması bir kısmı enteresan geliyor. Bir kısmı tam anlayamıyor hümanistin ne olduğunu, böyle bir anlam veremiyorlar. Bir kısmı böyle hm, insancısın demek falan diye böyle biri bunu espri haline dönüştürüyor filan. E, derken bugünleri bulduk ama genel olarak oturan, sevilen bir e, isim haline geldi. Şimdi bu ilk videomuzda isterseniz bu hani kısa e, girişi yaptıktan sonra e, bir sonraki videomuzda şeyden bahsedelim mesela bir, e, bir hafta. Şimdi tam hani itiraflar deyince biraz önce söylüyordum e, Elif'e de. E, şimdi böyle bir patroniçe havalarında böyle anlatıyorum, şirketimizi şöyle kurduk filan. Halbuki bundan beş dakika önce Menekşe ne yapıyordu? Yerleri süpürüyordu.
İşte girişimcilik dediğimiz şey böyle bir şeymiş gerçekten. Bunu tabii önceden ben bilemiyordum. Ee, eğer her işi, yani işte süpürmekten bir ne bileyim büyük bir C E O ile sohbete kadar her şeyi yapmayı kabul ediyorsanız o zaman şirket kurmak lazım. O zaman girişimci olmak lazım. Yoksa ben sadece işte şu işleri yaparım, diğer hiçbir işe karışmam diyorsanız işiniz zor, şimdiden batmaya hazırsınız demektir. Sevgiler.